21 günlük Plank Challenge'ımızın 7. günündeyiz. Bugün dinleneceğiz. Serbest gündeyiz ama nefes almayı, kısa gevşemeleri ve aktif dinlenmeyi unutmayacağız. Hazırsan başlayalım. Derin bir nefes al burnundan, yavaşça ağzından ver. Şimdi 4 saniye nefes al. 4 saniye tut nefesi, 6 saniyede ver. Bu ritmi 2-3 kez tekrarlayabilirsin. Omuzlarını yavaşça aşağı doğru bırak. Çeneni rahatlat. Kaşlarının arasındaki gerginliği serbest bırak. Bugün bedenine teşekkür et. Dinlenmek de gelişimin bir parçası. Yarın görüşmek üzere. Bugün dinlen, güçlen. Eğer bu bilgiler senin de işine yaradıysa ve daha fazlasını keşfetmek istiyorsan kanalıma abone olmayı unutma. Seninle birlikte güçlenmek, öğrenmek ve dönüşmek için buradayım. Her yeni videoda birlikte daha da derinleşelim. Abone ol, dönüşüm başlasın.